Dokuzuncu sınıf edebiyat yolculuğumuza anı, anlam arayışı, öğretici ve edebi metinler konusuyla devam ediyoruz. İlk başta metinlerin sınıflandırılmasıyla başlayalım. Biz insanların kendini ifade etme amacının farklı olması metinlerin de tabii ki sınıflandırılmasını zorunlu hale getiriyor. Metinler öncelikle yazılı, biliyorsunuz ki yazılı metinler var ve sözlü anlatım olmak üzere ikiye ayrılıyor. Yani geçmişte birçok eser, birçok şiir, birçok böyle e, bildiğiniz birçok metin, destan sözlü olarak oluşuyor. Sonradan yazıya geçiriliyor. Yazılı metinler ise öğretici metinler, yani böyle bilgiye dayalı bizim ders kitaplarımız gibi ve edebi metinler olmak üzere ikiye ayrılıyor. Şimdi ilk başta şöyle başlayalım. Öğretici metinlerle başlayalım. Bir konu hakkında bilgi veriliyor ve açıklama yapılıyor. Mesela diyelim ki burada Ferhat Türegün Türk tiyatrosu hakkında bir bilgi vermiş. Türk tiyatrosunun temelleri Osmanlı İmparatorluğu dönemine dayanır. İlk Türk tiyatro örnekleri geleneksel sahne sanatlarından olan orta oyunu ve Karagöz gibi halk tiyatrosu formlarından beslenmiş. Bak, tamamen bilgi vermeye yönelik ve nesnel, yani kanıtlanabilir ifadelere başvurulmuş. Aynı zamanda açık, yani her okuyanın aynı anlamı çıkarabileceği ve anlaşılır bir anlatım tercih ediliyor. Yani ders kitaplarında, ansiklopedilerde böyle bir anlatım var. Okuyucuya fayda sağlamak amaçlanıyor arkadaşlar. Ama edebi metinlere baktığımızda amaç okuyucuda estetik bir anlayış oluşturmaktır. Aynı zamanda okura fayda veyahut da yarar sağlamak amaçlanmıyor. Yani siz bir şiiri okuduğunuzda, bir hikayeyi, bir roman okuduğunuzda oh be bir şeyden faydalandım demek zorunda değilsiniz. Burada tabii ki yazar kendi düşüncelerini, duygularını kattığı için öznel ifadelere yer veriliyor ve gerçekler kurmaca şeklinde veriliyor. Yani adam zihninde oluşturuyor, her şeyi kuruyor. Mesela Namık Kemal'in Uyanış anlamına gelen İntibah romanında, ilk edebi romanımızdır. Burada Ali Bey diye bir karakter var. E, bu zihninde bir şeyler yazmış Namık Kemal. Bunu bize kurmaca şekilde vermiş ve biz bu kurmaca romanı okuyarak bir keyif alıyoruz. Burada amacımız fayda değil. Estetik bir anlayış oluşturuyor. Ali Bey o gün Çamlıca'nın yemyeşil yamaçlarında dolaşırken kalbinin derinliklerinde anlamını bilmediği bir heyecan hissetti. Günlerdir rüyalarını süsleyen o esrarengiz kadının gözleri zihnine nakşolmuş bir tablo gibi karşısına çıkıyordu. İçinde yükselen duygu böyle gidiyor. Burada hep estetik bir duygu olduğunu hissedebiliyoruz. Şimdi aşağıdaki metnin edebi mi yoksa öğretici mi olduğunu gerekçeleriyle açıklayınız diye bir soru gelebilir. Bize burada tabii kapağını vermez. Sadece bir metinin belli bir kısmını verir ama bakalım. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Huzur romanı gerçekten Türk Edebiyatı'ndaki eşsiz önemli bir roman. İhsan pencerenin önüne oturup kenti izlerken İstanbul'un eski günlerini hatırladı. Zamana direnen kubbeler, minareler ve ahşap konaklar. Hepsi geçmişin sessiz tanıklarıydı. Hayatın her an değiştiğini biliyordu ama bazı şeylerin aynı kalmasını isterdi. Belki de onu huzursuz eden bu değişimin hızına yetişememekti. Geçmişle bugün arasında sıkışıp kalan ruhu bir çıkış yolu arıyordu. Huzur romanında arkadaşlar Mümtaz, İhsan, aynı zamanda Nuran çok değerli karakterler var. Okumanızı tavsiye ederim. Şimdi burada tabii ki hepiniz de biliyorsunuz ki bu okuduğumuz metin bir Edebi metin arkadaşlar. Edebi metin yazacağız. Peki nedenini gerekçeyle açıklayınız diyor. Hemen edebi metindir dedikten sonra çünkü diyoruz. Burada bilgi vermek amacıyla kaleme alınmamış. Burada kurgusal bir anlatım tercih edilmiş. Çünkü kurgusal bir anlatım var. Kurgusal, estetik veyahut da öznel bir anlatım var diyebiliriz arkadaşlar. E, bilgi e, amaçlanmamış. Burada yazar bize bir konu hakkında bilgi vermiyor. Yazar bizde estetik bir anlayış uyandırmaya çalışıyor. Şimdi gelelim başka bir soruya. Aşağıdakilerden hangisi öğretici metinlerin özelliklerinden biri değildir demiş. Dil genellikle göndergesel işlevde kullanılır. Doğru. Hatırlarsanız dilin işlevleri vardı. Ben mesela şu anda dili göndergesel işlevde kullanıyorum. Niye? Bir, e, size bilgi gönderiyorum. Sizler de alıcı olarak bendeki iletileri alıyorsunuz. Göndergesel işlev. İşte ders kitaplarında da öğretici metinlerde de göndergesel işlev var. Sözcükler gerçek anlamlarıyla kullanılır. Bu da yine doğru. Mecaz anlamıyla kullanırsa bilgiyi veren karşı taraf anlayamaz. Söz sanatlarına ve kelime oyunlarına sıklıkla yer verilir. Hayır. Bu edebi metinlerde olur. Yani siz bir ders kitabında söz sanatları ya da kelime oyunları göremezsiniz. Açıklayıcı anlatımın özellikleri ağır basar. Yine doğru. Tanımlama ve tanık gösterme gibi düşünce geliştirme yollarına başvurulur. Yani bu nedir sorusuna cevap veren tanımlamalar ya da anlatanları desteklemek için önemli kişilerin sözlerinin aktarıldığı tanık göstermeler hep e, bu tarz öğretici metinlerde olur. Ama söz sanatları ve kelime oyunları edebi metinlerde olur. Şimdi gelelim anı türüne. Anı olaylar üzerinden zaman geçtikten sonra anlatılıyor. Diğer adıyla hatıra. Anılarda genellikle öznel yani yoruma dayalı bir anlatım tercih ediliyor ve gerçekliğe dayanan olaylar anlatılıyor. Eğer sahte, yalan bir şey aktarılırsa anı tabii değerini yitirir. Belge niteliği taşır, tarihe kaynaklık eder fakat kesinlik taşımaz. Yani bir tarih kitabı gibi kabul edilemez. Mesela Halide Edip Adıvar'ın Türk'ün Ateşle İmtihanı isimli anısı gerçekten çok değerli. Anadolu'nun o zorlu günlerinde cephelerde görev alırken halkın çektiği sıkıntıları bizzat gördüm. Bir gün yorgun düşmüş bir kadın yanıma geldi. Elindeki kuru ekmeği göstererek oğluma yedirecek başka bir şeyim yok dedi. Gözlerim doldu. O an anladım ki bu millet sadece silahlarla değil yüreğiyle de savaşıyordu. O günlerden sonra Anadolu'nun kadının cesaretini ve fedakarlığını hiç unutamadım diyor. Mor Salkımlı Ev'de e, çocukluk anılarını, Türk'ün Ateşle İmtihanı'nda Kurtuluş Savaşı anılarını anlatıyor Halide Edip Adıvar. Mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Şimdi gelelim başka bir anı türüne. Yine e, Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun yazdığı Zoraki Diplomat eseri. Genç bir diplomat olarak Avrupa'nın büyük şehirlerine gittiğimde Batı'nın görkemli salonlarında dolaşırken içimde hep bir burukluk olurdu. İstanbul'un eski sokakları, Boğaz'ın serin rüzgarı, Sultanahmet'in taş duvarları aklıma gelirdi. Batı uygarlığına hayranlık duyanlar çoktu ama ben kendi köklerimi unutamıyordum. Bir gün Paris'te bir yemekte Türk kahvesi getirdiklerinde içimde bir sıcaklık hissettim. İnsan uzaklarda bile memleketini bir yudumda bulabiliyor diyor. Şimdi bu parçanın konusu ve yazılış amacını yazınız şeklinde bize bir soru gelebilir. Burada konu nedir arkadaşlar? Diplomat olarak gittiği yurt dışında memleketiyle ilgili bir ayrıntının kendisini duygulandırması. Yani bir Türk kahvesinin yazarı duygulandırılması. Ee, peki bu yazılış amacı nedir? Yazarda etki bırakan bir olayı okuyucuyla paylaşmak. O zaman konu yazıyorum buraya. Konu diyorum iki nokta üst üste.
Ee, yurt dışında, yurt dışında e, memleketiyle alakalı, yani bizim memleketimizin şeyi nedir? Ka- Türk kahvesi değil, memleketiyle ilgili ilgili bir ayrıntıyı, ayrıntının kendisini kendisini duygulandırması diyebiliriz. Duygulandırması. Peki bunun yazılış amacı nedir derse bunu da maviyle yazayım. Amaç diyorum arkadaşlar. Amaç yazarda etki bırakan, yazarda etki bırakan bir olayı okuyucuyla paylaşmak. Zaten e, anıların da temel amacı budur. Yani bize geçmişte hiç dikkatimizi çekmemiş önemsiz bir olayı anılarımıza yazmayız. Bizde bir etki bırakan bir olayı okuyucuyla paylaşırız. Dolayısıyla anıların e, özelliği budur arkadaşlar. Amacı budur. Şimdi bir sorumuz var. Test sorusu, ona bakalım. Aşağıdakilerin hangisinde anı ile ilgili bir bilgi yanlış yapılmıştır? Yazar anılarını kronolojik bir sıra göstererek anlatabilir. Olabilir. Bu doğru. Giriş, gelişme ve sonuç bölümleri vardır. Bu da doğru. Genellikle içten ve yalın bir anlatım, sade bir anlatım vardır. Bu da doğru. Hikaye ve roman türlerinde de anıdan faydalanabiliyor. Yani yazarlar, romancılar, hikayeciler anı türünden faydalanarak bu tarz eserler yazabilirler. Tarihi gerçekleri aydınlatan kesin bir belge niteliği taşır demiş. Hayır. Kesinlikle, mutlaka, tamamen şüphesiz gibi seçenekler zaten hangisi yanlıştır gibi sorularda genellikle bizim için en büyük ipucudur arkadaşlar. Kesin bir belge niteliği taşımaz. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın. Diğer bir edebiyat videosunda görüşmek üzere arkadaşlar.